Merhaba arkadaşlar. Bitkilerle Beraber kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bir bitkiden bahsedeceğim. Ama tabii şu an şurada büyük bir derenin akıntısı var. Sesim nasıl duyuluyor bilmiyorum. Şimdi sizlere kış aylarında yetişen bir bitkiden bahsedeceğim. Buradaki yöresel ismi Körmen diye geçiyor. Yerel halk buna Körmen diyor. Neredeyiz? Muğla'dayız. Bu genelde dağlarda yetişiyor. Bakın şu şekilde bir şekle sahip. Yalnız şuradaki mesela şu ot ondan değil. Bunu ayırt edici özelliklerini söylüyorum. Bakın çok azıcık bir tüylü yapısı var. Herhangi bir sütü ya da bir sıvısı yok. Yapışkan özelliği yok. En belirgin özelliği şöyle kokladığınız zaman sarımsak kokusu var. Aynı zamanda yediğinizde bakın şu an tadıyorum. Evet. Yediğiniz zaman kesinlikle sarımsak yiyormuş gibi bir his veriyor. Ama şöyle kökünü bulmaya çalışalım. Tabii kökünde sarımsak özelliği yok. Onu da söylemiş olalım. Hemen bakın yazalım ve köküne ulaşalım. Biraz daha derin. Köküne ulaşamadık. Tekrar deneyelim. Başka birisi için tekrar deniyorum. Yanımızda tağramız vardı. Evet. Köküne ulaştık. Bakın. Kökü bu kadar küçük. Tabi bu geçen yıldan kalan kökünün üzerinden çıktığı için şu şekilde küçük bir yumrusu, soğanı var diyebilirim. Bakın. Sarımsak gibi çoklu değil, tekli. Şimdi orayı da yiyebiliriz. Hemen bakın oranın da tadına bakıyorum.
Aynı şekilde köklü de sarımsak yermiş gibi hissiyat veriyor. Buradaki ismi <clears throat> dediğim gibi Körmen. Ama hangi bölgelerde ne şartlarda yetiştiğini bilmiyorum. Bu bitkinin aynısından sizin bölgenizde de varsa <clears throat> ve aynısı olduğunu düşünüyorsanız yorumlar kısmına bölgeyi ve ili yazarsanız çok memnun olurum. Ve oradaki ismini de yazarsanız çok memnun olurum. Şimdi farkları söylemiştik. Tekrar bir fark en azından göstermek için söylüyorum. Bakın şu çok benziyor ama çok birazcık daha kabukları çok kalın ve kabuğunda herhangi bir tüy benzeri bir şey yok. Artı bakın bunda bu şekilde bir uzayan küçük kılları, lifleri var. Gördüğünüz gibi bakın. Bunlar bu şekilde uzayıp gidiyor. Zaten bunda herhangi bir sarımsak tadı da yok. Kokusu da yok. Tadına bakmadım ama zaten bakmayın çünkü belki zehirli olabilir. Onu bilmiyorum ama şu Körmen konusunda atalarımızdan, dedelerimizden öğrendiğimizi sizinle paylaşmak istedim. Bakın yakınlaştırdığı zaman az önce göstermiştim. Bunun birazcık bu şekilde bir çok az bir tüylü yapısı var. Yani gerçekten cacığın içine koysanız ve birisine bunu yedirseniz yani sadece sarımsaklı bir cacık yedim diyebilir o kişi. Bu hissiyatı kesinlikle verecektir. Ama şunu da söyleyeyim. Sarımsak kadar keskin bir tadı, acı bir tadı yok. Biraz daha hafif. Yani şu an saf halde yiyebiliyorsunuz. Yani sarımsağı saf halde yemek zordur. Bunu saf halde rahat rahat yiyebiliyorsunuz. Yani kış aylarında oluyor. Yazın buraya geldiğiniz zaman kurumuş bir ot gibi olur. Zaten hiçbir şey gözükmez. Çünkü sadece o küçük az önce çıkarmış olduğum soğanı olur. O soğanı da yer altında olduğu için biz zaten onu görmeyiz. Evet, bu şekilde sofralarınızı süsleyebilir. Yani ben de bilmiyorum gerçek ismi nedir, faydası nedir, zararı var mıdır? Bu konuda bilgim yok ama atalarımızdan öğrendiğimiz kadarıyla, yani dedemizden babamızdan öğrendiğimiz kadarıyla bunun bir zararı olduğunu düşünmüyoruz. Aksine faydalı bir şey olduğunu düşünüyoruz. Çünkü doğada kendi halinde yetişen bir bitki ve sarımsağın tadını andırdığı için, aynı zamanda keçiler koyunlar da bunu yediği için zararlı olmadığı buradan anlaşılıyor. Yani bu bitki hakkında daha fazla bilgisi olan varsa ve bizimle paylaşırsa çok memnun olurum. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.